Muğla'nın Marmaris ilçesi Gümrüklü Limanı'na sabah 8'de demir atan AGEAN ODYSSEY isimli gemide 155 mürettebat görev yapıyor. Gemiden inen çoğunluğu Birleşik Krallık vatandaşı 179 yolcu pasaport işlemlerinin ardından otobüslerle Dalyan turu için hareket etti. Marmaris'te geminin geldiğini duyan esnaf hummalı hazırlıklarına başlarken turistlerin Dalyan turuna gittiklerini öğrenince hayal kırıklığı yaşadı. Marmaris'te kafe işleten Mustafa Gök şunları söyledi.
Beklemez olur muyuz? 2 yıldır kruz gemilerini görmüyoruz zaten. Duyduğumuz kadarıyla Dalyan'a gitmiş bugün. Akşama dönecekmiş Marmaris'e. Yani daha doğrusu şöyle karşıyı gösterelim. Burayı park ediyorlar, daha doğrusu limanlıyorlar. Ve müşteri indiriyor. Bize de bunun bereketini inşallah görürüz akşamleyin. Umutla, heyecanla bekliyoruz.
Yunanistan'ın Heraklion limanından çıkıp sabah saat 8'de Marmaris limanına demir atan yolcu gemisinin akşam saat 23 sıralarında Rodos'a gitmek üzere limandan ayrılacağı bilgisi edinildi.
Nereye mi çekiyorsunuz?
Abi direkt kaygılaşalım.